Herkes alışkın döl yatağı borsalarla ağulanmış bir dünyaya. Benimse dar, çünkü dargın havsalamın gücü yok bazı şeyleri taşımaya. Önce kalbim lanete çarpa çarpa gümrah, sonra kalbim gümrah ırmakları tanımaktan kaygılı. Sakın Styx sularının heyulası sanmayın. Er gövdesinde dolaşan bulutun simyası bu. Biraz üzgün ve Ömer öfkesinde biraz. Öyle hesap katındayım ki katlim savcılardan sorulmaz. Ne kireç badanalı evlerde doğmuş olmak, ne ellerin hırsla saban tutuşu, ne fabrikalarda bir teviye üretilmekte olan kahır, dev iştihasıyla bende kabaran aşkı yetmez karşılamaya. İnsanlar hangi dünyaya kulak kesilmişse öbürüne sağır. O ferah ve delişmen gözüken birçok alınlarda betondan tanrılara kulluğun zırhı vardır.